Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere iki bin yirmi bir A Y T matematik sorularının detaylı analizini yapmak istiyorum. Yani hangi konudan hangi zorluk seviyesinde soru çıktı, e, kaç tane kolay, kaç tane orta seviye, kaç tane zor seviye soru vardı. E, bunlara beraber bakacağız arkadaşlar. Tabii kolaylık, zorluk göreceli. Kime göre kolay, kime göre zor. Mesela temeli olmayan, e, bir öğrenciye göre hepsi de zordu belki. Ama, e, Atatürk Fen Lisesi okul birincisine göre de sadece üç dört tane zor soru vardı. Geri kalan belki de kolaydı. Yani bu zorluk, kolaylık, e, kime göre değerlendireceğim? Şöyle şu şekilde, e, orta seviyenin üstünde çalışan, mesela on üzerinden yedi sekiz performans gösteren bir öğrenciye göre, e, değerlendirme yapacağım arkadaşlar. Evet, isterseniz başlayalım. İlk sorumuz asal çarpan üslü sayı karşılaştırma sorusu. Bu soru kolay bir soruydu arkadaşlar. İkinci sorumuz yine asal çarpan ama bu sefer bölünebilmeyle bağdaştırmışlar. Ee, orta seviye bir soruydu. Şıklardan gidilerek çözülebilecek bir soruydu. Üçüncü sorumuz iki bilinmeyenli ikinci dereceden denklem sistemi sorusu. on birinci sınıf konusu. Ee, bu da hani bu tip sorulara alışık olanlar için, e, kolay seviye bir soru. Dördüncü soru hiç beklemediğimiz bir soruydu. EBOB EKOK sorusu. E, fakat bu da yine, e, aralarında asal şekilde ayarladığımızda çıkan kolay seviye bir soruydu. Beşinci sorumuz eşitsizlik sistemi sorusu. E, bu da yine on birinci sınıf diyebiliriz. Orta seviyeydi. Biraz daha farklı bir tarzda sorulmuş. Altıncı sorumuz fonksiyonlarda uygulamalar. E, grafik verilmişti. Kolay seviyeydi. Yedinci sorumuz bileşke fonksiyonun grafiği. E, bu da yine kolay seviye. Sekizinci sorumuz mantık ama temel kavramlarla birleştirilmiş. Bu da orta seviye soruydu. Şimdi arkadaşlar, e, bu dediklerimi daha iyi anlayabilmeniz için, e, ÖSYM'nin sayfasına gidip mesela iki bin yirmi bir A Y T matematik sorularını çıkardığınızda, hani ben bunları yayınlayamıyorum ama sizin elinizde olursa benim dediklerimi daha iyi, e, anlayacaksınız. Evet, devam edelim. Dokuzuncu sorumuz ikinci dereceden denklemlerle ilgili orta seviye bir soruydu. Onuncu soru polinomlar. Arkadaşlar zor bir soruydu bu. Yani güzel bir soruydu, zor bir soruydu. On birinci soru kartezyen çarpımından geldi. Kolay seviye bir soru. On ikinci soru aritmetik dizi. Yine orta seviye bir soru, güzel bir soru. Ee, on üçüncü soru logaritma sorusu. Orta seviye bir soru. On dördüncü sorumuz ise olasılıkla ilgili bir soruydu. Bu da yine orta seviye bir soru diyebiliriz.
on beşinci sorumuz bir problem sorusuydu. E, fakat uzun bir soruydu. Hani an-, ne demek istiyor? Anlaşılması zor bir soruydu. Zor seviye dedim o yüzden. on altıncı soruyu çok beğendim. Bu yüzden yanına bir yıldız koydum. Binom açılımı ama sorunun, e, soruluş tarzı iyiydi. Zor seviye diyebiliriz. on yedinci soru hem logaritma hem limit beraber sorulmuş. Zor seviye. on sekizinci soru süreklilik bilindik tarzda bir soru arkadaşlar. Buna benzer illa ki hani bu konuya çalışanlar soru çözmüştür. O yüzden kolay seviye. Ee, on dokuzuncu sorumuz türev ve çarpanlar ayırma birlikte sorulmuş. Orta seviye bir soru. Yine güzel bir soruydu. yirminci soru arkadaşlar çok zor bir soruydu. Grafiği ve türevinin grafiği verilen fonksiyon sorusu, e, en zor sorularımızdan bir tanesiydi. yirmi birinci sorumuz hıza bağlı fonksiyon sorusu. Türevle yapılıyordu. Zor seviye bir soruydu. yirmi iki artan azalan aralıklar verilmişti. Türev sorusuydu bu da. Orta seviye bir soru. yirmi üçüncü soru integral değişken değiştirme. Yine bu tip, yani bu konuya çalışan öğrenciler bu tip soru benzerlerinden illaki çok sor çözmüştür. Bu yüzden diyorum hani kolay seviye diye. Bu da kolay bir soruydu arkadaşlar. yirmi dördüncü sorumuz yine çok zor sorularımızdan bir tanesiydi. Türevi verilen fonksiyon, e, integral ve alan ile ilgiliydi. Zor bir soruydu. yirmi beşinci sorumuz süreklilik ve integral vardı burada. Yine iki konu beraber. Zor seviye bir soruydu. yirmi altıncı sorumuz integral iki fonksiyonun grafiği arasında kalan alan verilmişti. Bu da yine zor sorularımızdan bir tanesiydi. Evet arkadaşlar, geldik son kısma. Görüyorsunuz hepsi trigonometri. Son beş soru. Trigonometriden bayağı çok çıkmış. yirmi yedi trigonometride karşılaştırma sorusu kolaydı bu. yirmi sekiz trigonometri ama burada kosinüs teoremi olduğunu anlamanız, algılamanız lazım ve sayıları birazcık kendinize göre, e, modifiye etmelisiniz. O yüzden orta seviye. yirmi dokuz trigonometride sadeleştirme, e, sorusu ama birkaç aşamadan geçiyorsunuz, yarım açı falan. O yüzden zor soru, e, diyebiliriz. otuzuncu sorumuz mutlak değer ve trigonometrik denklem beraberdi. E, orta seviye bir soruydu. otuz birinci sorumuz ise trigonometri birim çember zor seviye bir soruydu arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim, e, en çok hangi konulardan soru çıktı ve toplam bu otuz bir soru içerisinde kaç tanesi kolay, kaç tanesi orta seviye, kaç tanesi zor seviye, bunlara bakalım.
İsterseniz önce seviyelerine göre bakalım. Yani benim değerlendirmeme göre dokuz tane kolay soru, on bir tane orta seviye soru, on bir tane zor seviye soru vardı ki bu zor soruların, e, bir altı yedi tanesi çok zordu. Bu bağlamda değerlendirdiğimizde sınav genel olarak zor bir sınavdı arkadaşlar. Hani bu altı yedi tane çok zor sorunun üç tanesini kolay yapsalardı daha böyle makul bir seviyeye gelirdi. Evet arkadaşlar, şimdi de isterseniz konularına göre bakalım. En çok çıkan konular. Şimdi tabii, e, bazı soruların içerisinde birden fazla konu vardı. Az önce de gördünüz. Mesela trigonometriyle mutlak değer veya süreklilikle türev beraber verilmiş. E, bu yüzden mesela limit türev integrali beraber aldım. Bunları birbirinden ayırmak çok zor. Çünkü limitle türev çok bağlantılı, türevle integral birbiriyle çok bağlantılı. Yani tahmin ettiğimiz gibi limit türev integralden on tane soru çıktı. Ben hani iki dört dört şeklinde bekliyordum. iki tane limit süreklilik, dört türev, dört integral. Ee, toplamda hani beklediğimiz gibi on tane soru çıkmış oldu. Bunun dışında trigonometriden üç dört tane bekliyorduk fakat beş tane çıktı. Hani, e, bayağı çıktı trigonometriden. Logaritmadan iki tane soru çıktı. Birisi tamamen logaritma, doğal logaritmaydı. Birisi de, e, limitle beraber verilmişti. Fonksiyonlardan iki tane soru vardı ama fonksiyonlar çok önemli bir konu A Y T'de. Çünkü fonksiyonlar, polinomlar, e, türev, integral bunlar hep birbiriyle bağlantılı. Yani çok temel bir, e, konu. Fonksiyonlara çok iyi çalışmalısınız. Bununla beraber işte mantıktan soru vardı, polinom sorusu vardı, olasılık sorusu vardı, binom sorusu vardı arkadaşlar. Temel kavramlardan sorular vardı. Genel olarak, e, soruların konulara göre dağılımı bu şekildeydi. Evet, sizler için böyle detaylı bir, e, çalışma yaptım. Umarım ki, e, beğenmişsinizdir ve umarım ki iki bin yirmi ikiye de, e, bir ışık tutar. Yani on birden on ikiye geçenler için, e, güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. E, sınava giren arkadaşlar da hani girdikleri sınavın ne seviyede bir sınav olduğunu görmeleri açısından da yine güzel bir analiz oldu diye düşünüyorum. Arkadaşlar beğendiyseniz, e, like atmayı unutmayın. E, kanalıma destek olmak için abone de olun. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.